Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Noel Baba geldi. Evet, duyduğunuz gibi Noel Baba geldi. Bakın, hatta belli oluyor. Biraz kamerayı yana çekmek istiyorum. Bakın, hatta takas bile yapabiliyorsunuz. Yılbaşı ağacı verdi bana. Oo, bakın güzel şeyler teklif ediyor. Bakalım. Yok, almayalım biz. Noel Baba çubuk buluyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Noel Baba geldi. Siz de benim videomu izlemek istiyorsanız, ay, Noel Baba'yı görmek istiyorsanız video adımız Ahmedigo. Girin ve Noel Babamızı görün. Görüşürüz arkadaşlar. Değil mi Noel Baba? Herkese görüşürüz de bakalım. Evet. Görüşürüz dedi. Noel Babamız da görüşürüz dediğine göre arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.